Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir parça çizeceğiz. Bu parça ihtiyacımız olan bir parça değil fakat yine eğitici bir video olması amacıyla böyle bir tornavida. Burada neyi göreceğiz? Eksen etrafında döndürmeyi göreceğiz çoğunlukla ve o kadar. Çok farklı bir şeyimiz yok. Ya şu yıldız kısmını ölçüsünü nasıl alabileceğimizi bilmiyorum. Emin değilim ondan. Fakat bir başlayalım. Bir saniye. Kumpas yok. Biz de metre kullanacağız. Şunun bir şunun bu kısmının ölçüsünü alacağım şimdi. Yaklaşık olarak otuz sekiz milim.
She know what she wanted and how to go get it without being caught. She know what she wanted and how to go steal it without giving thought. She know what she wanted and she know what she wanted and she know what she wanted and how to go get it without being caught. Kiss that, kiss that, kiss that.
Don't forget that.
Kiss that, kiss that, kiss that.
Don't forget that.
Kiss that. On the rose, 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 kiss that, rose,
Don't forget that.
Kiss on the rose, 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 kiss that, rose, Get, rose, get, rose, get, rose, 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 get, rose, get Big Mac, get, rose, get, rose, get right back, rose, rose, get, rose, get, rose, rose, get, rose, get, rose, get, rose, right back, rose, get, rose, right back, rose, get, rose, Toes ten down, toes, toes ten down, toes ten down, toes, toes ten down, back, toes ten down, toe, toe, toes ten down, toes ten down, toes, toes ten down, back, rose, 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 toe, toe, rose, rose, get, rose, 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 toe, toe, rose, rose, get, toe, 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 rose, rose, get back, toe, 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 rose, rose, get back, kiss that, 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 kiss get Big Mac, kiss that, kiss that, kiss get right back, on the, on the, on the rose, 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 on the rose, get right back, on the, on the rose, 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 on the rose, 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 fight, fight, rose, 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 fight, fight, rose, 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 fight, rose, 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 fight, rose, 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 fight, fight, rose, get back, rose, fight, fight, rose, get back.
Don't forget that. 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 Don't forget that.
Rose, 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 t t rose, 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 t t rose, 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 t t t t t rose, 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 t t t t t rose, rose, rose.
Evet arkadaşlar, çizimimizi bitirdik. Yani şu kısmı kendim çizemedim. Niye? Çünkü bu farklı bir parça yani. Ya bunu direkt internetten hazır olarak aldım. Size de gösterdim zaten nasıl aldığımı. Böyle. Sonuçta çizdik hub'ını. Hub ve logomuzu da yapıştırdık. Gerçi iki tane logo varmış ama olsun yani. Bunun nasıl yapıldığını bilen diğerini de yapar. Bu kısım dışında basit bir çizimdi. Bu kadar. Yani shapr üç D güzel bir uygulama böyle basit çizimler için. Fakat daha ilerisini düşünüyorsanız tavsiye etmem. E, bu arada solidworks indirdim kendi bilgisayarıma. Bunu da biraz kurcalamaya başladım. Yakın zamanda onunla teknik resimler çizmeye de başlamayı düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.